Hazır mıyız?
Hazırız baba.
O zaman hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben sana bir kitap okumak istiyorum.
İsmi neymiş?
Uyumsuz Çoraplar.
Hmm, değişik.
Hmm, bakalım Uyumsuz Çoraplar nasıl bir kitapmış? Uyumsuz Çoraplar benim çok sevdiğim bir hikaye, biliyor musun?
Çocukluğunda var mıydı ki?
Hayır. Bu hikaye arkadaşına yardım etmek için harekete geçmekten tereddüt etmeyen, küçücük bir dokunuştan kaçınmayan bir çocuktan esinlenerek yazıldı. Büyük bir sorunla başa çıkabilmek için bazen ufacık bir hareket, başkalarına da aynı şeyi yapma fikri veren bir dokunuş yeterlidir.
Hmm, bunu yazar çok güzelce yapmış.
Çok güzel yazmış, evet. Benim bir babam, bir annem, bir de güneşim var. Güneş benim en yakın arkadaşım. Bir de Boran var ama onunla hiç tanışmamış olmayı isterdim. Yağmur yani ben. Güneşin en yakın arkadaşı. Güneşin bir annesi, bir babası, bir de Yağmur'u var. Onun da bir Bora'sı var. Benimkiyle aynı. Zamanını yaramazlık yaparak geçiren ve koca gözlerini bir an bile üzerimizden ayırmayan bir Bora. Sorun değil, der Güneş her zaman. Güneş ve ben birlikte zaman geçirmekten çok hoşlanırız. Bora'nınsa eğlenceyle işi yoktur. Yetişkinler arkalarını döndükleri anda bizi rahatsız etmek için her şeyi yapar. Onu görmezden gelelim der Güneş. Güneş şarkı söylemeyi, dans etmeyi, kostüm giymeyi, parti yapmayı, kahkahalarla gülmeyi sever. Ben de. Ben de severim bunları. Güneş azıcık korkutan, güldüren, hayal kurduran, düşündüren hikayeleri sever. Ben de, ben de severim bunları. Güneş su birikintilerini, gökkuşağını, ay dedeyi, yıldızları ve elbette güneşi sever. Ben de, ben de severim bunları. Güneş balıkları, kelebekleri, kuşları, küçük büyük tüm hayvanları sever. Ben de, ben de severim bunları. Güneş yumuşak kelimeleri, öpücükleri, sarılmaları ve gıdıklanmayı sever. Ben de, ben de severim bunları. Ama ben ayakkabıları severken Güneş yalın ayak yürümeyi sever. Her fırsatta ayakkabılarını ve çoraplarını çıkarır. Sorun şu ki Güneş'in çekmecesi karma karışıktır. Onun çekmecesinde bir çorabın eşini bulmak mümkün değildir. Bu karışıklık annesini de babasını da bıktırmıştır. Güneş'in çekmecesi eşi olmayan çoraplarla doludur. Sorun değil der Güneş. Ertesi gün yine bir ayağına mavi puantiyeli sarı çorap, diğer ayağına kırmızı ve sarı çizgili çorap giyer. Bora, Güneş'in çoraplarını fark ettiği anda ona sanki renkleri bilmeyen bir bebekmiş gibi davranır. Diğer çocuklar da aynı şeyi yapar. Çünkü eğer yapmazlarsa Bora kocaman gözlerini onların da üzerine diker. Ve Güneş kendini bir köşede yapayalnız bulur. Ah zavallı Güneş. Bense ne yapacağımı bilemem. Bir yanda koca gözleriyle Bora, diğer yanda ağlamamak için kendini zor tutan Güneş. Peki ne yapabilirim? Nasıl bir çözüm bulabilirim? Düşünürüm, düşünürüm, düşünürüm. Bütün gece düşünürüm. Sonunda bir sabah buldum.
Üstelik fikrimi kimse değiştiremeyecekti. Yağmur, çoraplarını yanlış giymişsin, dedi annem. Hayır, hiç de bile, dedim. Bora biri pembe kırmızı, diğeri beyaz turuncu çoraplarımı fark eder etmez bana renkleri bilmeyen bir bebekmişim gibi davrandı. Diğer çocuklar da Bora'dan korktukları için aynı şeyi yaptılar. Ve ben de kendimi güneş gibi bir köşede buldum. Sorun değil, Güneş ve ben birlikteyiz. Diğerleri, onlar pek eğlenmiyor. Çünkü Bora onları rahatsız etmek için her şeyi yapıyor. Ertesi gün iki kişi daha uyumsuz çorap giyip geldiğinde "Bebekler, bebekler," dedi Bora. Na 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 na.
O çok kaba bir şeydi.
Kesinlikle çok kaba. Ve işte biz dördümüz birlikte oynuyoruz. Ertesi gün üç kişi daha ve sonra beş. Herkes yavaş yavaş katılmaya başlamış bak. En sonunda herkes uyumsuz çoraplarla geldi. Gözlerinde yaşlarla, acınacak durumda olan ve kendini bir köşede yapayalnız bulan Bora hariç. Zavallı Bora. Biri ona bizimle oynamak ister misin Bora diye sordu. Evet, tabii ki ister ama uyumsuz çorap giymek zorunda kalmadan. Ben çoraplarımın aynı olmasını seviyorum dedi Bora. Sorun değil dedi diğerleri.
Evet, sorun değil ama en azından yaptığı şeyi fark etti.
Evet, o günden sonra kimse çoraplar ve renkler konusunda tartışmadı.
O güzel bir sonuçtu.
Çok sevdiğim bir söz vardır Türkçe'de.
Hmm.
Zevkler ve renkler tartışılmaz denir.
Hı-hı.
En sevdiğin renk ne senin?
Siyah.
Neden?
İşte seviyorum. Sen de seviyorsun. Bilmiyorum işte.
Daha önce hangi renkleri seviyordun?
Mavi, pembe, mor. Siyahtan daha önce nefret ediyordum ama artık etmiyorum. Çünkü siyah en sevdiğim renk.
Yani arada zevklerimiz değişebiliyor.
Evet. Eskiden mor da çok seviyordum. Hmm, tuvaleti de çok seviyordum. Ama o
Bugün neden kendi tarafında mavi istedin?
bilmem uyumlu oluyor diye. <laughs>
Uyumsuz çorap giyer misin sen?
Bir gün giyerim.
Özel bir gün mü?
Palyaço oldu bugün.
<laughs> Palyaço olduğun gün giyersin. Peki uyumsuz çorap giyeni el ne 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 diye dalga geçer misin?
Hayatta yapmazdım ben onu.
Neden?
Kaba olur ve ben kibar olmayı severim.
Neden kibar olmayı seviyorsun?
Kaba olduğun zaman kazanmışsın gibi düşünüyorsun ama kazanmıyorsun. Kendini yapayalnız buluyorsun. Hikaye gibi. O yüzden kibar olmak en iyisidir. Ve kibar olduğun zaman herkes senden oynamak istiyor ama kaba hiç kimse oynamıyor senden ne yazık ki. Kötülük yaptığının farkında oluyorsun ve iyi olmaya başlıyorsun. Herkes de senden oynamak isteyebilir belki. Onun için bir tane daha şansın var.
Kabalık yapan birine nasıl davranmak lazım?
Böyle e, senden korkmuyorum. Bu yaptığın çok kötü. Beni böyle üzemezsin. Onlara işte Türkçesini bilmiyorum ama.
İngilizcesini söyle.
<laughs> Stand up to them.
Onların karşısında durmak lazım.
Evet. O zaman hiç üzülmüyorsun ve moralin bozulmaz. Belki de e, sana kötülük yapan birazcık endişelenip gider.
Peki sana yapmıyorsa, bir arkadaşına yapıyorsa, tanımadığın bir başkasına yapıyorsa ne yaparsın?
Ben gidip arkadaşıma yardım ederdim ve beraber arkadaş olup oynamaya başlardım.
Çok güzelmiş. Ağzına sağlık, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifliydi. Uyumsuz Çoraplar bugünün kitabıydı. Bir sonraki kitabımızın ne olacağına beraber karar verelim.
Kapağı verir misin be?
Tabii ki canım.
Size kapağını göstermek istedim.
Hmm. Sen göster bakalım.
Şöyle burada güneş var. Şöyle de burada yağmur var.
Hı hı.
Burada uyumsuz çoraplar yazıyor. Böyle sohbet ediyorlar ama Bora onları rahatsız etmeye çalışıyor. O yüzden plan kuruyor. Şurada bir çorap kalmış. Umarım hikayeyi beğendiniz. Bir daha görüşürüz.
Bana söyleyecek bir şey kalmadı.
<laughs>